Bugün evdeki ustalara menemen yapıyorum.
Şu evin tadilatı bitmedi.
Sabah erkenden işe başladıkları için onlara güzel bir sofra hazırlamak istedim.
Yemek hazırlıyorum dediğinde ustanın kafada canlanan şuydu halbuki.
Öncelikle domatesleri ve biberleri pişirdim. Daha sonra kabuklarını aldım. Birazcık baharatlandırıp şeker ekledim. Ben menemeni soğansız yapıyorum. Yumurtaları da ekledikten sonra menemen ekmeksiz yenmeyeceği için yanına çabata ekmeği hazırladım. Avokadoyu ortadan ikiye böldüm ve dikkatlice ince ince kesmeye başladım. Ekmeğin üzerine sürebilmeleri için yenilebilir çiçeklerle krem peynirlerini hazırladım. İçine ise somon füme koymak istedim. Fakat hindi füme tercih ettiler.
İçine somon füme koymak istedim, fakat hindi füme tercih ettiler.
Krem peynirimi dikkatlice streçin içine sardım ve buzdolabında beklettim. İnce kestiğim avokadodan bir kenar yapıp içine menemeni koydum.
Tabak mı ters, ben mi fakirim?
Ve semizotu ile süsledim. Ve artık kahvaltı sofrasını hazırlamaya başladım. Çaysız yapamadıklarını bildiğim için sabah demlediğim çayını koydum ve sofram hazırdı. Uzun süre tadilat yaptırmış biri olarak
Ustadaki çaresizlik.
ustaların ne kadar emek harcadığını yakından gördüm.
Ben usta olduğuna şu porsiyondan ikna oldum. Alçı çekecek sanki.
Bu vesileyle Ömer Usta'ya da teşekkür ederim.